Kırşehir'de yaşanmış gerçek korku hikayesi. Bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kırşehir'e bağlı, nüfusu doksan kişilik küçük bir köy vardı. Köyün tam ortasında terk edilmiş taş bir ev ve bahçesinde çok eski bir kuyu bulunurdu. Kimse yaklaşmazdı. Çünkü yıllar önce orada yaşayan ailenin küçük oğlu Emir bir sabah o kuyuya bakarken kaybolmuştu. Cesedi hiç bulunmamıştı. O günden sonra köylüler kuyu çağırdı derdi. Aradan on iki yıl geçti. iki bin dokuz yazında İstanbul'dan gelen üniversiteli bir grup genç köye fotoğraf çekmeye geldi. İçlerinden biri Selim, köyün sessizliğini çok sevmişti. Ama köylüler onlara aynı şeyi söyledi. Taş evin oraya gitmeyin, hele gece hiç gitmeyin. Tabii gençlik merakı ağır bastı. Akşam saat yirmi üçte Selim ve iki arkadaşı o eve gitti. Ay yoktu, hava serindi. Bahçeye girince ilk fark ettikleri şey, hiç rüzgar olmadığı halde kuyunun etrafındaki otların dalgalanmasıydı. Arkadaşları ürktü, geri dönmek istedi. Ama Selim yaklaşmaya devam etti. Kuyunun içine baktı. Karanlıktı. Ama birkaç saniye sonra çok hafif bir fısıltı duydu. Selim, geç kaldın. Selim geri sıçradı. Arkadaşları hiçbir şey duymadıklarını söyledi. Tam o anda kuyu taşlarından biri yerinden oynadı ve toprağa düştü. Sanki biri içeriden itmişti. Gençler panikle köye geri koştu. Köy kahvesinde olayı anlatınca herkes sustu. Köyün yaşlı imamı cevap verdi. İsimle çağırıyorsa seni zaten tanıyor demektir. Ertesi sabah Selim uyandığında ayak bileğinin etrafında çamurla çizilmiş küçük bir el izi buldu. O gece kimse onun odasına girmemişti. Aynı gün köyden ayrıldılar. Ama Selim'in İstanbul'daki evinde gariplikler başladı. Gece üçte banyodan su damlama sesi geliyordu. Musluk kapalıydı. Aynaya baktığında arkasında belirsiz bir silüet görüyordu, çocuk boyunda. İki hafta sonra Selim cesaretini toplayıp hastaneye gitti. Röntgende sol ayak bileğinin yanında tuhaf bir şekil çıktı. Kuyu ağzı gibi dairesel bir iz. Doktor, bu doğuştan değil dedi. Selim köye dönüp imamla konuştu. İmam tek cümle söyledi. Kuyu sahip ister. Seni seçmiş olmasın. Selim o günden sonra bir daha yalnız uyumadı. Ama hala bazı geceler tam uykuya dalarken aynı sesi duyduğunu söylüyor. Aşağıya bakmadın ama çağırınca geleceksin. Bugün o köyde kuyu hala duruyor. Ağzı taşla kapatılmış, etrafı zincirlenmiş. Ama köylüler sabaha karşı bazen zincirin tek halkasının eksildiğini söylüyor. Ve köyde hala şu uyarı yapılıyor. İsmini duymadıkça yaklaşma.